Münafık veya kafir olduğunu bildiğimiz kimseye kafir veya münafık denilebilir mi? Şimdi bir insana kafir veya münafık demek hoş bir şey değil. Şuna bakın. Allah peygamberimize diyor ki kul ya eyyuhel kafirun. De ki ey kafirler. Allah emir vererek, yani Allah'ın emri olduğu için söylüyorum demiş oluyor. Şimdi bizim Türkçemizde kafirlik evet bir kişinin dini açıdan hangi durumda olduğunu belirtiyor olsa da Türkçe'de bir hakaret kelimesi olarak kullanılıyor. Yani bir insana kafir dediğiniz zaman onu hakaret etmişsiniz gibi algılıyor. Yoksa onun inanç durumunu ifade ettiğiniz anlamına gelmiyor. Bir kimseye münafık dediğiniz zaman o da hakaret gibi anlıyor. Aslında bu bir inanç kategorisidir. Hakaret gibi algılamaması lazım ama öyle algılıyor. O zaman bunu söylememek daha uygun olur. Peygamberimizin münafıklara münafık demediği, hatta münafık birinin cenaze namazını kılmaya giderken Allah tarafından ayette uyarıldığı bazı kaynaklardan okuyoruz. Yok, namaz, cenaze namazını kılmıştır o münafık olan, kıldırmıştır. Abdullah bin Übey bin Selul'un cenaze namazını kıldırmıştır. Allahü Teala ondan sonra yasaklamıştır Peygamber Efendimizin bu, bu tür cenazelere gitmesini. Yani bizim insanlara kafir, şimdi inancının küfür olduğunu söyleriz. Adam bilmesi lazım. Şimdi çok büyük hatalar yapılıyor. Mesela şöyle bir sözü duyarsınız. Derler ki bir kimsenin bir davranışının şey bir kimsenin yüzde doksan dokuz davranışı kafir, küfrü, bir davranışı Müslümanlığı gerektirse biz ona Müslüman deriz derler. O zaman şeytanın davranışlarını ölçün, yüzde otuzu kırkı Müslümanca davranıştır. Yani Allah'tan korkuyorum diyor yani. Ya Rabbi diye Allah'a yalvarıyor. Onlar yani böyle saçmalık olur mu? Bu sözün aslı şu. Bu sözü söyleyen doğru söylemiş ama yanlış yerde kullanılıyor. Sözü söyleyen şöyle diyor. Diyor ki bir adamın söylediği bir söz, yaptığı bir davranış. Adamın bir sözü ya da davranışı, bütün davranışları değil yani. Bunun doksan dokuz ihtimal kafir olarak yorumlanabiliyor. Bir ihtimal de mümin olarak yorumlanabiliyorsa belki adam o niyette söylemiştir. Siz öyle yorumlayın deniyor. O bir davranışı ya da bir sözü. Ama bunu bu bağlamından koparıyorlar. Maalesef oldukça böyle bakıyorsunuz. O şey böyle unvanı kalabalıklar bunu söylüyor.
İşte yüz davranıştan doksan dokuzu küfrü gerekse, birisi imanı gerektirse biz adama mümin deriz. Kusura bakmayın, değil. Adamları siz saptırmış oluyorsunuz bu şekilde. Şimdi çıkıp çıkıp diyorlar ki, yani gerçekten Allah'a nasıl hesap verecekler bilmiyorum. Kendileri dikkat etsinler. Yani bu sözümün muhatabının kim olduğunu muhatabı bilir ama burada yok. Olsa ben onun yüzüne söylerim fırsat bulsam. Diyor ki gazetede yazı yazıyor. Hristiyanın Müslüman olmasına gerek yok diyor. Yahudinin de gerek yok. Bunu Peygamberimiz hiç kimseden istememiştir diyor. Ya nasıl istememiştir? Kur'an-ı Kerim'de açıkça ayetler var. Adamları niye sapıklığında sabit tutuyorsun? Niye doğruları söylemiyorsun adamlara? Hem sap, kendin sapıtıyorsun hem başkalarını saptırıyorsun. Niye bunu söylemiyorsun? Öyle saçmalık olur mu? Cenab-ı Hak ayeti kerimede işte mutlaka inanması gerektiğini söylüyor işte ayetler, şey, Araf suresi elli yedinci ayet öyle. Fazlaca vakit geçti ama okursunuz siz kendiniz görürsünüz. İnsanların inançlarını anlatırken doğruyu anlatmak lazım. Bak bu senin davranışın kafirliği gerektiriyor, seni müşrik yapıyor, seni münafık yapıyor diye anlatın bunu. Ama hakaret diye algılandığı için ey kafir, ey münafık diye de söylemeyelim. Ama adamın durumunu da söyleyelim ki adam belki uyanır. Yani şimdi başörtüsü konusunda televizyonda herhalde ilk defaydı zannediyorum bundan yıllar önce. Televizyonda bir tartışmaya çıktık. Yanımda tanınmış bir adam var. Başörtüsü düşmanlığıyla tanınmış. Şimdi konuşurken o başörtüsü aleyhinde konuşunca dedim tamam konuş. Cehenneme gitme hakkın var, onu kullanabilirsin dedim. Yani herkesin cehenneme gitme hakkı vardır dedim. Sen de git. Adam bir rahatsız oldu. Televizyon programı bitene kadar ağzını bile açmadı. Yani hem kafirlik yapıyor hem cehenneme gitmek istemiyor.